İlla menirteza derken ra harfi sakin, evvelindeki harfin harekesi esre olduğu için ra'nın ince okunması gerekir. Ancak burada bulunan esre gerçek bir esre olmadığından, yani men ismi mevsul, son harfin harekesi esre değil aslen cezimlidir. İftial babının hemzesi vasıl hemzesi olduğu için yanında herhangi bir kelime olduğunda hemze okunmaz. Yanındaki harf sakin ise, yani cezimli ise arızi bir hareke alır. Burada da nun harfi arızi bir esre harekesi almış. Yani bu kelime aslında illa men irteza iken hemzenin harekesi düşer, dile zor geldiği için evvelindeki cezimli harf bu kelimeye uygun bir hareke ile arızi olarak harekelenir. Arapça kural gereği. Nun harfi esre ile harekelenmiştir ve bu esre gerçek bir esre değildir. Bu sebeple ra harfi kalın olarak telaffuz edilir. İlla men irteza, İlla men irteza, İlla men irteza.